Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Temmuz ayının arkadaşlar artık sonlarına doğru yaklaşırken Temmuz'daki kampanyalı modellerden, indirimli modellerden size bahsetmek istedik arkadaşlar. Bursa'da olan bayiden sizin için iki marka Volkswagen ve Skoda bayilerine gittik. Özellikle bayideki 3 tane modeldeki kampanyalı indirimli paketleri sizin için derliyoruz. Bunlardan bahsedeceğiz. Diğer modellerinden şu an için bize bir bilgi yoktu. Biz bunları sizinle paylaşıyor olalım arkadaşlar. Bunlardan haberdar olmak için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Volkswagen'de T-Cross'ta Life paketi bildiğiniz üzere şu anki fiyatı 2.166.000 lira arkadaşlar. T-Cross Life 1 milyon 620 bin liraya geliyor arkadaşlar. İndirimli bayi fiyatı. Ve Taigo'ya baktığımız zaman 2 milyon 97 bin liralık olan modeli arkadaşlar 1 milyon 623 bin liraya düştüğünü buradan hatırlatalım arkadaşlar. İndirimli olarak bu rakamlardan alabiliyorsunuz. Nereden baksanız rakamlara da baktığınız zaman arkadaşlar 500 bin liranın üstünde bir indirim oluyor Volkswagen tarafında. Skoda tarafına da baktığımız zaman Fabia'da arkadaşlar 1.0 Premium olan modeli 1 milyon 640 bin lira, metalik renkle beraber 1 milyon 670 civarına falan geliyor araba arkadaşlar. Bu araçta bayi indirimli 1 milyon 550 bin liraya geliyor. Burada da hemen hemen 100 bin liralık bir indirim var Fabia cephesinde düşünen arkadaşlar için. Şimdilik bayilerden aldığımız indirimli ve bayinin elinde olan kampanyalı modeller bunlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.